Kışın dondurma yenir mi? Arkadaşlar, eğitici videolara devam ediyoruz. Havaların soğumaya başladığı bu günlerde kışın dondurma yenir mi sorusuna cevap vermeye çalıştık. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Bağışıklık dostudur. Süt ve süt ürünlerinden yapılan dondurmalar, kalsiyum ve protein açısından zengin olduğu için kemik sağlığına faydası vardır. Enerji verir. İçeriğindeki doğal şeker ve süt yağı, özellikle soğuk havalarda vücudu kısa sürede enerji verir. Psikolojik etkisi vardır. Kışın soğuk havada dondurma yemek, farklı bir keyif ve mutluluk hissi oluşturur. Bu da serotonin salgısını artırarak moral yükseltir. Daha lezzetli olabilir. Soğuk havada dondurma daha geç eridiği için tadı daha yoğun ve keyifli alınır. Zararları: Hassas bünyelerde risk oluşturur. Grip, boğaz ağrısı ya da bademcik iltihabı olan kişilerin dondurma tüketmesi şikayetleri artırabilir. Fazlası kilo yapar. İçerdiği şeker ve yağ nedeniyle aşırı tüketim kilo artışına ve diş problemlerine yol açabilir. Soğuk algınlığı ile karışabilir. Direkt olarak hastalık yapmasa da, boğazda serinlik hissi bazı kişilerde rahatsızlık yaratabilir. Dondurma yedikten sonra ılık suya içilmesi faydalı olacaktır.